Selam. Evet, az önce arkadaşlar e, bakarsanız eğer sayfamda yeni doğanla ilgili ilk çektiğim videoda yeni doğan arkadaşlar bakabilir. Ama şu an mevcutta e, bulunduğunuz bir alerji teşhisiniz ya da alerji şüpheniz varsa da bu videoyu izleyebilirsiniz. Muhtemelen ayınız biraz daha ileridedir. Oradaki bahsettiğim konularla karşılaşmışsınızdır. Şimdi kendi sürecimle ve yine e, deneyimlerim, doktorlarımın e, benimle paylaştığı bilgiler, onlarla ilgili toparladığım şeyleri sizinle paylaşacağım. Bizim ilk alerji teşhisimiz nasıl anladım? Şimdi kırk güne kadar e, Şebnem'in bu yeni doğan uykusuzluk, işte gaz gibi sorunlarımızı biz hiç aşırı yaşamadık. Yani gece de çok düzenli uyuyordu. Hani bu kitap gibi söylenilen iki saatte bir emzirin, iki saatte bir uyanacak şeyi bizim, bizde çok güzel gidiyordu yani. Dediğim gibi hani bu biraz da benim araştırdığım bilgi sürecimle de çok uyuştuğu için de ben o karşılaştığım sorunları çok çabuk e, çözebiliyordum. İşte dediğim gibi uyumamasının nedeni burun tıkanıklığı, düzenli temizlik ama bunu hiç yapmadıysanız ilk bir ay falan belki bir aydır uyumamasının nedeni burun tıkanıklığı olabilir ve siz bunu bilmediğiniz için bir aydır uyku problemi yaşıyorsunuzdur. Bunun gibi nedenler. Şimdi bizim işte ilk gün, ilk kırk gün çok güzel bir sürecimiz devam ediyordu ama hani kaka sayısında bir fazlalık vardı. Ben de şimdi ilk defa kendi çocuğum bir ilk çocuğum ama çok fazla yeğenlerimin ve çevremdeki bebeklerle iki üç yaşına kadar çok fazla büyüttüğüm için hani onların da gelişim süreçlerini işte kakasının altlarını falan değiştirdiğim için bilebiliyorum. Hani Şebnem'in kakasının şekli biraz formu farklıydı. Yani çok sık yapması zaten beni şüphelendiriyordu. Ee, bir kırk günümüzü aştığımızda kırk günlükken böyle bele kadar, yani abartısız göğüs, göğüs altına kadar böyle cıvık, sümüklü, yumurta sarısı gibi böyle çiğ bir sarı böyle sümük süner şekilde bir kaka yaptı. Yani bu kaka şekli de beni çok korkuttu. Ee, hemen doktoruma fotoğraf paylaştım. O da dedi ki bir hafta içerisinde ikincisini yaparsa bir kaka testi alalım. Ben hala alerjiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. iki üç gün sonra e, bu kakadan bir daha yaptı. Hemen alerji testi alalım dedi ama o saat benim onu hastaneye götür, yarım saat içinde kakayı götürmeniz gerekiyor ya. Götürebileceğim bir imkan yoktu. Başka bir kakayı yakalamaya çalışıyorduk. Tabii ben ilk kırk gün böyle söylediğim gibi süt yapıcı şeyler, işte günlük bir bardak süt, işte sütlaç, hoşaflar, hani süt ürünü tüketiyordum sütüm olsun diye o ilk panikle. Diğer bir kaka saatini yakaladık ama hani doktor bana dedi ki bu teste çıkmayan bir şey olabilir. Süt alerjisi dediğimiz bir şey var. Genelde bu tarz kakalar ona işaret oluyor dedi. Gerçekten de test yaptığımızda da testte bir şey çıkmadı. Hani bundan sonraki belirtilere bakılacak. Şimdi alerji teşhisindeki en büyük belirtileri ben e, söyleyeyim. Zaten siz de görmüşsünüzdür. Bir mukuslu kaka.
Yoğunluğu, sayısı fazla olabilir. Yani sümükümsü, sarı, yeşil, bu değişebiliyor. Ee, anne mama, anne sütü ya da mama kullanmasına göre. Vücudunda döküntü, böyle küçüklüğü sinek ısırığı gibi olabilir. Büyük büyük yaralar şeklinde de olabilir. Bir anda işte isilik gibi de dökebilir vücutta. Bir döküntü şekli. Kusma, fışkırır şekilde kusma. Anne sütü işte, işte ilk yeni doğanlarda doktorların çoğu anneyi korkutmamak adına, artık ben bunu öyle düşünüyorum. Herkese reflü. Bütün bebeklerde reflü olabilir. Yeni doğanlarda gördüğümüz bir şey. Yani burada mantıkta şey var. Emzirip yatırdığımız için kim yiyip yatarsa hani bu ağzına kadar gelebileceği için reflü korkusu. Ama alerjide en büyük belirti fışkırır. Böyle hani attırarak kusuyor. Bu bir nedenlerden biri olabilir. Mesela doğduğundan beri çığlık çığlığa ağlayan, genelde eskiden hani bu koliğin nedeni araştırılamamış, yani teşhisi bulunamamış biliyorsunuz nedeni. Aslında altyapısında yatan şey alerjiymiş. Yani kolik bebeklerin çoğu alerji çıkıyor. Şimdi ben de buradaki Antalya'da yaşadığımız için hani en iyi doktorlara e, verdiği cevaplar ve açıklamalarla da size anlatıyorum. E, konuyu atlamadan bir şeye değineceğim daha sonra. Kolik dedim. Kolik altyapısında alerji olabilir. Gaz sancısı. Normal bir bebekte olan gaz değil. Yani karnını çekerek böyle ay çöreği gibi oluyor falan. Aşırı bir gaz var. Yani bu gaz çıkaramıyor anlamına gelmez. Gazını çıkarıyor bebek ama yine de bir gazı var. Çünkü bu alerji çocukta her şeyde gaza neden oluyor. Yani bağırsakların tam gelişememesinden kaynaklanıyor. Erken doğum yapanlarda da çok sık gözüküyor. Hani geç doğum yapan arkadaşlarımda da çıktı. Ee, bir de gelişim geriliği, kilo alamama. Bunlar bizim e, süt alerjilerinde gözüken, gözüken e, nedenler. Bunların hepsi olacak diye bir şey yok. Bir tanesi bile neden. Yani mesela bizde olan durum sadece mukuslu kaka. Döküntümüz hiç olmadı. E, fışkırır kusma hiç olmadı. Uykusuzluk yok. Gazı çıkarıyordu ama çocuk hep gülerek, kakasını yaparken gülüyordu. Ama genelde süt alerjili çocuklar çok ağlayarak falan böyle yapıyorlar kakasını. Şebnem'in altı ay falan ağladığını duymadık. Yani aşıdan aşıya. Kilo alamama problemimiz de olmadı. Yani bu alerji teşhisi koymuş ya da alerji şüphesi olan annelerin genelde hep ilk başlarda şunu söylüyor. Benim çocuğum süt alerjisi değil. Ya kabullenememeniz çok normal ama ben de bizimkinde hiçbir belirti, başka belirti olmamasına rağmen bizimki süt alerjisi ise yani sizdeki diğer belirtiler uykusuzluk, döküntü, çocuğun kabarması, kusması, ağlamaları, kolik, bunların hepsi var yani. Çocuğu da travma yaşatmanın hiçbir anlamı yok. Şebnem uyandı.
Evet, şeyden bahsediyordum. Yani bu belirtilerin tamamı olmak zorunda değil. Dediğim gibi eğer bu belirtilerden bir ya da birkaçı varsa siz de e, bebeğinizin alerji şüphesinden doktorunuza danışabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bizim e, teşhisimiz kaka testinde çıkmamasına rağmen kendi deneyerek, yani deneme yanılmayla yapabileceğimizi, çözebileceğimizi öğrendik. Tabii bunun yanında ilk bir hafta doktorlar hep bunu yapıyor. Yani öncelikle anneyi korkutmamak adına bir hafta süt diyeti yapıyoruz. Artık süt diyetinde biliyorsunuz süt ürünleri içerisinde neler varsa. Tabii e, biz anneler olarak önce bir hayal kırıklığı oluyor. İşte sütüm olacak mı? Sütümün kalitesi gidecek mi? Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Çocuk gayet beslenebiliyor. Çünkü kalsiyumu alabildiğimiz tek şey bizim kabaca bildiğimiz süt ve yoğurt, süt ürünü değil. Ee, bu çeşitli keçi boynuzu pekmezleri var. Bir bardak sütte bulunan kalsiyumun dört katını bir kaşıkla alabiliyorsunuz. Yani bunun gibi tahin en büyük, işte tahin pekmez yiyerek o tatlı ihtiyacınızı alabiliyorsunuz, kalsiyum ihtiyacınızı vesaire vesaire. Ee, şimdi bahsedeceğim bir video daha çekeceğim. Ee, alerji süreci ve hani diyet açma, alerji süresi boyunca neler tükettik, neler yasak listemize eklendi, e, nasıl açtık, o süreçle ilgili bir video çekeceğim. Bir de şunu belirteyim ki e, takipçi arkadaşlarım da biliyor. Benim şimdiye kadar ilkokuldan lise, üniversite, iş hayatında dahil olmak üzere benim yaşıtım ya da benden beş altı yaş küçük bütün arkadaşlarım hemen hemen hepimiz aynı yıl doğum yaptık. Yani çok enteresan. Bir yıllık evli olan da bu sene doğum yaptı. beş altı yıl, benim gibi altı yıl sonra olan da. Ee, sadece böyle aktif görüştüğüm yirmi sekiz arkadaşım. Sonra bir anne grubu falan kurduk işte. Onların içinde de altı yedi alerjili annelerimiz var. Ve aylarımız, doğum aylarımız o kadar yakın ki böyle bir ay önce sonra çok yakın olduğu için birbirimizin alerji teşhisleri, alerji süreçlerini de sürekli telefonla ya da buluşarak, görüşerek de e, fikir alışverişi yaparak da çözdük diyebilirim ve bu bizi inanılmaz motive etti. Yani çevrenizde bir tek sizin alerjiniz varsa anne olarak yaşadığınız aile büyükleriyle inanılmaz sorun yaşıyorsunuz. Çünkü kabullenmiyorlar. İyi ya küçücük yiyin bir şey olmaz falan gibi. Şimdi onlara da değineceğim öteki videoda. Onun dışında da benim e, bir takipçim alerji hakkında alerji alışverişleri, alerji fikirleriyle ilgili video paylaştığımı gördüğü için kendi takipçilerini bana yönlendirmişti. Onun da artıları olarak bir anda benim iki yüz elli üç yüz tane alerjili annem oldu.
Takipçim olarak. E, oradan da her gün bir alerji hikayesi duyuyordum. İşte doktora gidebilen oluyor, küçük şey yani büyük şehirde oturmayan, e, uzman, alerji uzmanı bulamayan olabiliyordu. Öyle olduğu için de hani çok fazla benimle de fikir alışverişi yaptıkları oldu ve e, çok dualarını aldım diyebilirim. Yani siz de benim fikirlerime güvenip güvenmemekte e, siz kendiniz karar verirsiniz ama en azından kafanızdaki e, soru işaretlerini bir tık kaldırabildiğimi düşünüyorum. E, şimdi geri kalan süreci bizim işte iki aylık, üç aylık ve alerjiyi bitirme sürecimizi de diğer videoda anlatacağım.